Birinin canı yanmadan, evlatlarımızın canı yanmadan bir an önce şuraya sizden ricam bir tane ışık takalım.
Yarın biri öldüğünde hiç feryat etmesinler.
Milas'ta Cumhuriyet Mahallesi'nde Halilbey Bulvarı'nın önündeyiz hemen. Arkamızda yol üzerindeki son yaya geçidi var. Buradan sonrası akıllı kavşağa gidiyor ve hemen karşı sokakta da Cumhuriyet İlk ve Ortaokulu var. Öğrencilerin karşıdan karşıya geçmekte sıkıntı yaşadığını söyleyen veliler buraya bir çözüm bulunmasını istiyorlar. Bu arada az önce de söyledim, burada yaya geçidi olmasına rağmen belki de çevre yolu olarak bilindiği için hiçbir araç yaya geçidinde bekleyen insanlar için durmuyor.
Oğlum Cumhuriyet Okulu'nda okuyor ama bu arabalardan nedeniyle çocuklarımız hiçbir şekilde okullarına gidemiyor. Hep yarım saat, bir saat geç kalıyorlar. Ee, buranın ya üst geçiş ya da ışık takılmasını istiyorum gerçekten. Bazı velilerimize söyledim, arkadaşlara söyledim, hiçbiri gelmedi. Ben e, veliler için değil çocuklar için istiyorum bu ışığı.
Ben geliş ve gidiş olarak ışık yapılmasını istiyorum. Eğer e, yetkililerimiz bu duyuyorsa sesimi, bu işi halletsinler. İlle biri ölmesi mi lazım? Yani çocuklarımızdan biri mi ölmesi lazım? İlle bunlara mı bir şey yaptılar? Bu yetkililerimizden bunları istiyorum. Ben başka bir şey demek istemiyorum. E, neyse gerekenleri yapsınlar. Devletlerimizden, büyüklerimizden bunu istiyorum.
Birinin canı yanmadan, evlatlarımızın canı yanmadan bir an önce şuraya sizden ricam bir tane ışık takalım. Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Gerçekten sabahları çok e, yoğun araba geçtiği için çocuğuma bir türlü yarım saat ya da bir saat geç kalıyorum okul. Erken çıksam da aynı, geç çıksam da aynı. Sizden ricam, buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen ama lütfen şuraya bir tane ışık takalım. Biz de rahat gidip gelelim.
Yaya geçidi olmasına rağmen bu şekilde yaya geçidinde bekliyorlar ama geçemiyorlar.
Evet, aynen, aynen o şekilde. Ama üst geçişi olursa da daha güzel olur diye düşünüyorum. İnşallah olur ya. Buradan herkese sesleniyorum. Lütfen muhtarımıza, sayın başkanımıza lütfen bize desteklerini bekliyoruz.
Evet değerli izleyenler, Halil Bey Bulvarı'nda olduğumuzu söyledik. Buradan akıllı kavşak elli metre en fazla, bilemediniz altmış metre olsun. Önümüzde de yaya geçidi var. Sürekli Cumhuriyet İlkokulu ve Ortaokulu'ndaki öğrencilerin kullandığı bir yaya geçidi. Veliler bu konuda şikayetçi. Elimdeki mikrofona rağmen bakın, belki de çevre yolu olduğu için araçların hiçbir tanesi bırakın durmayı yavaşlamıyor bile. Bu nedenle de veliler buraya ışık istiyorlar, lamba istiyorlar ya da üst geçit istiyorlar. Bir şekilde burada trafiğin çocukların geçme durumuna göre düzeltilmesini istiyorlar. Öğrenciler karşıdan karşıya geçebilsinler diye. Şu anda yol boş gözüküyor ama orada bekleyen, köşede bekleyen bir araç var. Onu sollamaya çalıştıkları için anlık da olsa yavaşladı. Geriden araçlar ileriden geliyor. O yüzden yol boş olduğu için şu anda rahat rahat geçebiliyoruz. Yarıya kadar geleceğiz. Evet, yarı yola geldik. Şu anda yine burada beklemek zorunda kalacağız. Çünkü yine gelen araçlar yavaşlamıyor bile. Hani bırakın durmayı, yavaşlamıyorlar bile. Bu konuda veliler şikayetçi, öğrencilerin başına herhangi bir şey gelmeden bu sorunun çözülmesini istiyorlar.